Bismillahirrahmanirrahim. I cannot get my attention right. What should I do?
Niyetimi tam yapamıyorum. Ne yapabilirim? Niyetini tam yap.
If you say it is impossible, then I'll tell you don't eat for forty days.
Eğer dersen ki bu imkansız dersen sana söylerim o zaman kırk gün yeme derim o zaman.
Until you make a perfect right intention to eat, that time you will.
Ta ki niyetini tam yaparsan o zaman ye.
When it comes to matters of the ego, intention is split second.
Nefsi şeylere gelince niyet
You don't even have to think about an intention. You go to do it.
bir saniye bile düşünmezsin niyetin üzerine.
Eating or drinking or the animal characteristics, you will not make intention.
Hemen yaparsın. Yiyip içme üzerine hayvani karakterlerinde hemen niyet yapmazsın. Yaparsın hemen.
When it comes to spiritual matters,
Ama maneviyat meselelerine gelince herkes niyet niyete bakıyor.
intention is the easiest thing.
Niyet en kolay şeydir.
Just make the intention.
Sadece niyetini yap.
You are weak, that's something else. Intention is something.
Zayıfsın, bu başka bir şeydir ama niyet başka bir şeydir.
Intend that your day
Niyetini yap ki günün
is going to be better than yesterday.
dününden daha iyi olacak bugünün.
Intend today that you will put kufr down.
Niyet et ki bugünün bugünün küfürü düşüreceksin.
Intend today that you will make Allah and His Prophet happy with you. Make the biggest intention.
Niyet et bugün Allah ve Peygamberi senden hoşnut olsun. Niyetini büyük tut.
Just with the intention, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned one ant
Sadece niyetle bile Allah Subhanahu Teala Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bahsediyor.
with
Bir bacağı kırık e, e, karıncadan bahsediyor.
in the Holy Quran. Because that ant made not just intention, he actually did it.
Ağzında bir damla su taşıyor. O karıncadan bahsediyor.
You think that ant is stupid?
O karıncanın aptal olduğunu mu zannediyorsun?
One small ant with a broken leg, with water in its mouth, is walking
Küçücük bir karınca, kırık bacaklı, ağzında bir damla suyla yürüyor çölde.
thousands of miles to turn off the fire of Ibrahim alayhi salam that Nemrut put to burn Almighty Ibrahim.
Binlerce mil yürüyecek. İbrahim Aleyhisselam'ın yakmak için Nemrut'un koyduğu ateşi söndürmeye gidiyor.
The ant is walking. Maybe it's going to take him hundred years to reach there.
Belki o karıncaya yüz yıl sürecek oraya ulaşması.
Walking. The angel asked him, where are you going? Oh ant, the ant said, I'm going to put out the fire of Nemrut.
Melek ona sordu. Nereye gidiyorsun ey karınca dedi.
The angel said to that small ant to put out the huge fire that can be seen from Iraq.
Ben de dedi Nemrut'un ateşini söndürmeye gidiyorum. Küçücük bir karınca o koca ateşi söndürmeye gidiyor.
The fire in Urfa. From Turkey to Iraq was so huge, it can be seen from Iraq.
Irak'tan Irak'tan görebilirdin o Urfa'da yanan ateşi. O kadar büyük ki.
And that ant is walking.
Ve o karınca yürüyordu.
You think
Düşünüyor musun?
we have been created to be the representatives of Allah.
Bizler Allah'ı temsil etmek için yaratıldık.
We are lower than that.
Biz o karıncadan daha mı düşüyüz?
And because of that intention, the ant is mentioned by Allah.
Çünkü o niyetinden sebep Allah tarafından onun ismi geçiyor o karıncanın.
We're not mentioned by Allah.
Bizim adımız geçmiyor Allah tarafından Yüce Kur'an'da.
So, make your intention.
O yüzden e, niyetinizi yapın.
Keep your intention, inshallah.
Niyetinizi tutun inşallah.
Take the first step. You'll be judged not only according to your actions, but
Sadece amellerinize göre değil, niyetlerinize göre de yargılanırsınız.
inshallah, the intentions that you do. Inshallah. Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Inshallah, I will see you soon.
İnşallah Rahman yakında görüşürüz.
We should keep these words, inshallah, to those who wants it.
Bu sözleri tutmalıyız.
Those who doesn't want it, you go your own way.
Tutmayı, tutmak isteyenler tutsun, istemeyen bıraksın. Kendi yolunuza gidin.
Welcome to those who come, farewell to those who go.
Gelenlere hoş geldi, gidenlere güle güle.
To me, to you, to everyone.
Bana, size ve herkese böyle.
Allah never make us to
Allah bizi gidenlerden etmesin.
this way.
Bu yolda kalalım.
May Allah make us to become stronger,
Ve Allah bizi güçlendirsin.
be stronger people and more sincere.
Daha güçlü ve samimi insanlar gelsin bu yola.
Allah tawfiq for the sake of
Sahibi sevin hürmetine Fatiha. Selamun Aleyküm.